Ve yeni bir mücadele için yerimizi alıyoruz. Ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gecenin 8. maçındayız. Mavi köşede Hasan Kattan.
Benim adım Hasan Kattan. Ankara'da katılıyorum. Tek bir şey söylüyorum. La galibe illallah. Allah'tan başka galip yok.
Sıradaki karşılaşmamıza geçiyoruz değerli izleyenler. Hasan Kattan ilk olarak oktagona gelecek. 70,3 kiloya çıktık. Hafif siklette keyifli bir karşılaşma yine bizleri bekliyor. Murat Çepel'in sporcusu Hasan Kattan MMA Ankara kulübünden geliyor. İlk Pro Lig'de Galip Özçelebi'yi
Kasmenler Hasan'ın kontrollerini gerçekleştiriyorlar.
mağlup etmiş, ancak Umut Kuzgun'a karşı bir mağlubiyet almıştı Hasan Kattan. Pro Lig 1'de finalde kaybetmişti. Bakalım Pro Lig 2'de katılacağı bu Super Fight'ta neler yapacak?
Hasan Kattan. Ve rakibi kırmızı köşede Abdulfattokh Abdurakhimov.
Ve Abdulfattokh Abdurakhimov geliyor. Deniz Koç Spor Kulübü sporcusu. Kariyerindeki ilk profesyonel karşılaşmaya çıkacak.
Katmen son kontrolleri gerçekleştiriyor. Özbekistan sporcular. Mavi köşe Türkiye adına Suriyeli sporcu Hasan dövüşecek. Kırmızı köşede Özbekistan adına Abdurrahimov ve şu anda oktagona giriş yaptı. Abdulfattokh Abdurakhimov ve mavi köşenin yanındayız.
Abdulfettah Abdurrahimov da oktagondaki yerini aldı. Ve tanıtımlara geçeceğiz.
Antrenör Murat Çepel, MMA Ankara sporcusu. Profesyonel kayıtlara göre 2 maç, 1 galibiyet, 1 mağlubiyet. 22 yaşında 70,3 kilogram ağırlığında 77 santimetre boy uzunluğunda Kafkas Hasan Kattan! Ve rakibi kırmızı köşede antrenör Deniz Koç. Deniz Koç Spor Kulübü sporcusu. Profesyonel kayıtlara göre ilk mücadelesi. 27 yaşında, 70 kiloda, 1.78 santimetre boy uzunluğunda Özbekistanlı sporcu Abdulfattokh Abdurakhimov. Ve mücadelenin hakemi Nevzat Toprak.
Karşılaşmamızı Nevzat Toprak yönetecek. Keyifli bir mücadele daha bizleri bekliyor. Bir süper fight daha.
Stop dediğimde selamlaşıp köşelerinize geçebilirsiniz.
Pro Lig 2'de. Hasan Kattan ve Abdulfattokh Abdurakhimov kozlarını paylaşacak.
Ve mücadele başlıyor.
Turuncu beyaz şortuyla Abdulfattokh Abdurakhimov. Oktagonda beyaz şortuyla Hasan Kattan'ı izleyeceğiz. Müsabaka başladı.
Birinci round.
Hasan gitti rakibin üstüne. Abdulfattokh Abdurahimov'dan güzel bir takedown. Hemen full guard'a geçti Hasan Kattan. Ancak mücadeleyi hızla yere indirmiş oldu Abdurakhimov. Buradan ne üretecek bakalım? Ne üretebilecek? Rakibinizi yere almak tabii ki önemli eğer bunu istiyorsanız ama yerde çalışmanız lazım, pozisyon geliştirmeniz lazım. Bunu zaten bolca gördük. Hakemlerimizin de bu kuralı uyguladığını bolca gördük. Hasan Kattan sırtı yerde, oradan kurtulmaya çalışıyor Abdulfattokh Abdurakhimov yeteri kadar çalışıyor şu ana kadar. Arada gelen yumruklar. Gardı aşma konusunda bir başarı gösteremese de Nevzat Toprak girdi araya. Ve bitirdi maçı. Bitirdi maçı Abdulfattokh Abdurakhimov kazanıyor.
Mücadele sona eriyor.
Hızlı bitti karşılaşma, erken bitti. Abdurakhimov galibiyete ulaştı.
Ve tape out'la kazanan kırmızı köşe Abdulfattokh Abdurakhimov.
Hasan Kattan'ın sırt yerdeyken pes ettiği kararı var. Tap out'la karşılaşmayı Abdulfattokh Abdurakhimov kazandı.
Ve sporculara madalyalarını vermeleri için iş insanı Veli Kargı, avukat Behiç Fuat Cevher oktagona geliyor. İşte iki spor sever şu anda iki başarılı sporcunun yanına doğru ilerliyorlar oktagonda. Madalyalarını takdim edecekler. Çok hızlı bir maç oldu.